Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hileli Brawl Stars'ta dün demiştim ki 3 like gelirse kostümlerin atışlarını bir de karakterleri inceleyeceğiz. Şimdi inceliyoruz. İnceleyeceğiz. Şimdi şunu dostluk maçı yapalım. Hesaplaşma. Hepsini de göstereceğim bu videoda. Dead Box Brock. Dene. Şuradan bakalım ne atıyor. Oha! Şur. Ya Carl kardeşim kapışma. Ah tamam, bir gördünüz nasıl attığını. Ben hemen peki. Evet arkadaşlar, şimdi şu Cano'nun gösterelim. Daha önceki Piper teyzenin kızgın hali. Çok kızgın durmuyor ki. Bu fena, bak menzile bakın. Arkadaşlar bakın menzile bak. Buradan ta bak atıyorum. Kırıyor. Bakın arkadaşlar ya gideceğim gittim. Bunu eğitim mağarasında göstereyim. En iyisi karakterleri en baştan göstereyim. Bak buraya gibi gel. Arkadaşlar ara sıra bizim Çınar oyun bir de Brawl EYM'nin sesi gelebilir, o yüzden kusura bakmayın. İlk skin'e bakalım. Güzel, 2000 vuruyor. Menzili çok uzun mu? Şurayı kırabiliyor mu? Kıramıyor. Sıra Canon'da. Ya maça girdim yanlışlıkla. Maçta göstereyim bak. Menzile bak. Buradan suya kadar gidiyor bak. Buradan Brawl EYM bir de şeyin sesi geliyor olabilir. Çınar oyunun. Olsun. Onlar orada oyun oynuyorlar. Çünkü Çınar oyun var yanlarında. Arkadaşlar bu videoyu bayağı çok like gelirse Çınar oyunun adını Çınar oyun oynar yaparım.
Santa da iyi. Bu fena mermi atıyor ya. Bunun ultisini merak ettim. Bir deneyelim. Tamam, bunu da gösterdik. Ultisini göstermedik ama karakterlerini, değil mi arkadaşlar? Onu da unuttuk. Şimdi gösterelim. Video 30 dakika olacak. 30 dakika olabilir, dikkatli olun. Ara sırada Çınar Oyun bir de Brawl EYM'nin sesi gelecek ama yapacak bir şey yok. Bu neymiş? Yine aynı mı? Oha, bu robot ya. Arkadaşlar bu boss'un atışı ya. Çılgın boss'un atışı, bu çılgın boss mu?
You're welcome.
Bununla haritayı kırabilecek mi bakalım bu karakter? Çok güzel ya. Dur bakın şuradan ta şu robota kadar değiyor bak. Bak değecek bakın. Şu karşıdaki. Bak bana vuruyor. Şimdi senin her boss'un yanında yapacağım bu hareketi. Bak uzaya kadar gider bu ya istese. Bakın deniyoruz. Ne güzel gidiyor ya. Arkadaşlar şimdi sıradaki karakterimize geçelim. Raven. God CGN diye çıktı adım. God GN. Arkadaşlar şimdi bak geri atıyor attıktan sonra. Oyun oynuyoruz ya. Boss'u kesene kadar zıplıyorum. Seni de keselim. Şimdi Raven'da baktık. Şimdi Jester'a bakalım. Ay ya, hesaplaşmaya neden hep giriyorum. Menzil biraz daha çok. Taranı şu kadar filan da. Aynı yapmışlar ya aksesuar yıldız gücünü. Ay yıldız gücü diyorum, gölgesini. Pyro. Pyro.
Kapı çalıyor herhalde. Ama umurumda değil. Ben burada kalıyorum. Videoya devam. Menzil biraz daha kısa oldu ama olsun. Kırmızı pen. Ya Piro'ya ne olmuş bu? Ne atıyor? Bomba mı? Ben şey atıyor sanıyordum. Can doldurma şey var ya gerçek oyunda, onu atıyor sandım. Bugün oyunda olmayan tüm skinleri deneyeceğiz. Yayından, ay yayın diyorum, videodan çıkmayın. Ya da hızlandırıp geçmeyin. Yani bak tüm kostümleri bir de yani garip skinleri deneyeceğiz. Oyuna gelmeyen bir Summer Pep var ya, Pen var ya, onu da deneyeceğiz. Bu da aynı El Primo bu da. Nita'nın ayısının biraz kürkünün değişmişti. Daha önceki en hileli şeyler ayısı çok oluyor ya videolarda Nita'nın. Bakın arkadaşlar, bir önceki en hileli yıldız güçleri videomda yine Nita'nın ayısı vardı. Küçücük kuş olmuştu bir de Nita'nın ayısı. O ne atıyor bu? Tikin sesi ne alaka işte. Dünkü videomda zaten bu konuya derledim. 6000 vuruyor. Şimdi deneyelim boss'ta. Boss'a kaç atacak? Bayağı kez 6000 vuruyor ama. Normal değil. Sen bana. Tamam arkadaşlar. Buna da baktığımıza göre sırada ben şeytan bul dediğim benim kişi. Dün şeytan bula benzettiğimiz biri işte. Bak bu Barley ya. Silah gibi atıyor ama Barley bu. Ya Barley değil de görünüşü Barley'e benzemiyordu bakın. Yani ultisi Barley. Birer birer canı gidiyor bunun. Ne garip bakın. Bu sonsuza kadar kalsaymış ya. 4 hasar mı vermeye çalışayım ben adama? Sparky'ye bakmıştık. Hex. Bu Leon mu? Yüzünü gördüm, görebildim dediğim karakter. Ne atıyor bu? Piper'ın, aşk meleği Piper'ın şeyini atıyor. Tüm kostümler bu karakterler şeyden. Kalkanı oldu. Bu ne? Işınlanıyor. Bu da bir hasar mı veriyor? Lee kaçıyor. Tamam arkadaşlar, videoyu sakın kapatmayın bak. Bu normal Brawl Stars değil. Garip karakterler var. Sonra garip garip karakterler. Bir de şey garip garip kostümleri var oyunda olan karakterlerin. Pekka bile var yani.
Bak Carl'ın kazmasını atıyor Brock. Ultisi kesin aynı olabilir. Bakın ultisi de böyle. Bunu dün videoda zaten ultisi acaba ne diye falan atmıştım. Ultisini de gördüğümüze göre sıradaki karakter. Santa, Noel Baba. Bunu şeye benzetmiştik. Neydi? Noel Baba Mike'a işte. Bu daha iyi ama. Noel Baba. Bence daha iyi. Her yeri bombalıyor bu ya. Ultisinde ise Noel Baba Mike'ın atıyor, bir de elf penler çıkarıyor. Şimdi sıradaki şey Elektro. Şimdi. Oturarak çekeceğim ya. Ayakta duruyordum. Bu şeyli değil mi ya? Bu ne oha? Bu Dynamike belli ya. Dynamike tipi de benzemiyor. Sesi de benzemiyor. Penny'nin kral taretini de oynayalım. Penny'nin kral tareti.
Ready for another?
Güzel atıyor. <laughs> Bu neymiş?
This one's on the house.
Ya Penny'den intikam alıyor bu. Bu şey arkadaşlar bakın. Penny yani taretini atıyordu. Bu da Penny atıyor. Taretini. Penny ile çektikleri ne Noel Baba'nın alıp bir de Müslüm.
New customer. Ready for another?
Bir tek böyle yapıyor da.
What was that?
Tek atış. Karakterin iyi tarafı var. Bak tek. Tekte de oldu. Şunu boşuna bir yere atayım.
This one's on the house.
Bak doldu ultisi hemen.
New customers.
Şimdi sırada robotlara geçtik şimdi arkadaşlar. Robotlar. Küçük robotlar. Ama o kadar da küçük. Bazıları yani yok. Fakat robotların kostümlerini göstermeyeceğim çünkü aynı onlar. Karakterlerin kostümleri, bir de şunu yapacağım.
Şimdi sırada Claptrap'ı da gösterdik. Şimdi Koç. Koç Mike'dan az önce. Arkadaşlar şimdi şuradan bu Dynamike gibi Koç Mike'ın attığı şey atıyor. Ama zaten Koç Mike. Çok güzel ya. Ya böyle güzel karakter görmedim ben. Tam ölecekken iksiri içiyorum ya. Herkese tek atıyor yani. Oyuna gelse hemen alırım. Bedava verse tabii bana. Yani herkes alır ama. O yüzden. Pekka sırada Pekka. Arkadaşlar isterseniz Pekka kısmına geçebilirsiniz. Dünkü videoyu izlemeyenler ama izlesinler. Dünkü videoda Pekka'yı Pekka'yı göstermiştim. Bu videonun bu kısımda o videoya gitmek istemeyenler izlesinler. Yani bu kısmı geçebilirsiniz. Tamam, hızlı kesti. 13. dakikada. Şimdi boss'la oynayalım. Bunun ne attığını merak ediyor musunuz? Dünkü videomda gösterdim mi göstermedim mi hatırlamıyorum. Bakın böyle gidiyor. Tüm her yeri yıkıyor yani. Bakın arkadaşlar tüm her yeri yıkıyor bu. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şu karakter... Ay ya maça girdim. Neyse maçta göstereyim bunu. Şurada atışlarını göstereyim. Ama ultisini doldurmak için karaktere ihtiyacım var. Sana mesela. Daryl bu. Fıçı fıçı. Fıçı kafa fıçı olan Daryl'ın. Ya yine mi ya? Hep neden hata yapıyorum? Ha, yine ya. Ya komik saniyelerinden biri bu ya. Shelly'yi seçtim ya. Deneye bir basamadım ya. Şu an bir şey bakacağım. Abiniz geldi. Sana bir şey yapmayacağım, gelin. Şu robotlarda deneyelim karakteri. Ya özür dilerim, yanlışlıkla yaptım. Siz Bu da Dynamite aynı atıyor ultisini. Atmasaymış iyi olurmuş bence. Şimdi sıradaki robotu bakalım. Robotları göstermem şimdi bu videoya 1-2 like at gelirse iyi olur. Robotlar az like'ını az yaptın. Ya bu ne büyük güzel bir robot. Cin. Bak şimdi. Seni görmedim ben. Ya 5000 hasar. Hiç işe yaramadı ya. Yok oluyor kabus. Sıra kostümlerde. Aşağı şimdi. Shit. Harca deşili bakalım ona. Atışları bir de ultisine bakacağız o kadar. Ben boss'un yanına gidiyorum hemen. Bu yıldız şeyiyle aynı şeyi mi atıyor? Güzel. Şimdi Black Widow'a bakıyoruz. Aynı şeyi atıyor. Yine aynı. Ultisi yine aynı arkadaşlar. Video çok uzun olmasın diye bunları çok göstermiyor. İlk de hata yaptım. Aynı karakterleri iki kere gösterdim. Bu da aynı. Ultisi de aynı. Şimdi eski Shelly'e bakıyoruz. Eski Shelly'nin görüntüsüne bak ya. Güzel. Bu da iyi. Fena değil. Arkadaşlar hileli Brawl Stars'ta yaptım. Bunda da varmış ya. Yani ben boşuna o Brawl Stars'ta çekseydim. Neyse. O Brawl Stars'ta daha iyi, daha az vuruyor şey. Daha az oluyor. Yine aynı atıyor. Tek farklı olan RCD mi?
Şimdi bir şovla da bitiriyoruz şu kısmı. Nita'yı. Tiger bir de anne Thomas var bunun bir tek. Şaşıracağım ya. Nita'nın atışları farklı olsa. Hiç sarı vurulanı yok mu? Ayısını da gördük. Güzel. Puma hiç farklı vuran yok mu Nita? Yani insan gider farklı vuran Nita yapar ya. Ultisi hiçbir şey yapmadan doldu ya. Tamam, Puma'yı da gördük. Nita'yı bitti. Şimdi sıra Colt'ta. Colt'un iki kostüm var. Ajan Colt'un Star Lord'u. Zaten kostümleri neden çok göstermiyorum yazanlar için. Kanalıma abone olunca, kanala tıklayınca videolar gözüküyor. İki video öncekine geçsinler. Nani'yi aldığım videosunun bir öncekine gitsinler. O videoda gösterdim. İzleyenler biliyor zaten. Bu da fena değil. Oh ne güzel kostüm. Aşırı hemen ben. Arkadaşlar oyuna yeni kostüm gelmiş. Bunu da göstereceğiz arkadaşlar bugün. Şimdi şunu da bakayım. Bak bu kostümü göstermedim. Oyunu daha yeni geldi. Günce bir de ilkinde. Şimdi şunu durup bir göstereceğim bunu. Durup bakabilirsiniz buna da. O videoyu izleyenler bunu görmemişti. Çünkü oyuna güncelleme geldi. Bugün onu zar zor güncelledim. Yani bu da böyle vuruyor. Güzel. Şimdi sırada ne var? Ara sıra demiştim ki en Brawl EYM bir de en Çınar oyunun kafası geldiler. Onlar da oyun videosu çekiyorlar çünkü yanında Çınar oyun var. Çınar oyun olur yani siz Çınar oyun olursa yanınızda yani hiç oyun videosu çekmeniz gerek. Aynı. Ama biraz daha farklı atıyor.
There is no death. My mind is clear.
Yani o yüzden challenge falan çekmiyorum. Zar zor çekersiniz. Çınar oyunla.
Neremiş burada yaptıkları aynı, hep bombalar. Bunu da gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi bunu da aldım. Bunu da gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar burada bakalım. Farklılık yok. Çok konuşmayacağım. Efekt vermeyi düşünüyorum. Yine fark yok. Arkadaşlar Jessie'yi göstermeyeceğim. Neden diyorsunuz değil mi? Şu an neden diyorsunuz değil mi? Evet arkadaşlar. Söylüyorum size çünkü Jessie'nin hiç farklı kostümü yok. Yine farkı yok. Farkı sadece görüntüsü farklı.
Turning up the boombox.
Neon burada. Arkadaşlar bu videonun sonunu izleyenlere kalp bırakacağım ama yoruma yazmaları gerek. Öyle atamıyorum.
Oh yeah, turning up the boombox to the boombox beat.
Arkadaşlar birinci bölüm. Arkadaşlar bakın bunu da böyle. Arkadaşlar video bayağı uzun. Şimdi videonun sonuna geldik. Bunun ikinci bölümü için like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.